Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra Meltem ve Tülay gibi kötü karakterleri artık Yemin dizisinde görmekten sıkıldık diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, yeni bölümlerde Yemin dizisinden kimlerin ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve Tülay ve Meltem yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Yeni bölümlerde Tülay durmaksızın oyunlarına devam ederken diğer taraftan Meltem, Kemal ve Narin'e neler yapmaya başlayacak? Yeni bölümlerde Tülay Gülperi'ye iftiralar atmaya devam ederken Tülay'ın başına neler gelmeye başlayacak? Meltem ise yeni bölümlerde Kemal'den vazgeçmeyecek fakat diğer taraftan tüm oyunların ortaya çıkmasıyla beraber Meltem'in başına neler gelmeye başlayacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Öncelikle Meltem'in Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden Tülay ve Meltem yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi arkadaşlar. Yeni bölümlerde Tülay Gülperi'den kurtulmak için elinden gelen her şeyi yaparken artık bir açık verecek ve Tülay kendi kendinin sonunu getirecektir arkadaşlar. Tülay açık vermesiyle beraber Emir ise bunda kimseyi dinlemeyecek, Tülay'ın kendi sonunu getirecektir arkadaşlar. Ve yeni bölümlerde Tülay'dan kurtulmamızla beraber sıra Meltem'e gelecek arkadaşlar. Meltem ise yaptığı oyunlardan yine bir şekilde sıyrılmayı başarsa bile yeni bölümlerde tüm gerçekleri ortaya çıkmaya başlayacak. Kemal ise Meltem'in sonunu getirecektir arkadaşlar. Bu iki kötü karakteri artık Yemin dizisinde görmek istemeyenler, bir an önce ayrılmasını isteyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeleri arkadaşlar kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.